üç, iki, bir, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, karakter yapacağız. Şimdi arkadaşlar, Robux'lu karakteriniz olsaydı nasıl bir karakter yapardınız? Ben birincisi böyle bir karakter yapardım ama baya baya bir Robux'um olması lazım. O yüzden bu imkansız. Zaten tipim yüz elli Robux. <laughs> Evet, neyse, başlayalım. Ee, arkadaşlar zaten benim bir tane daha karakterim var. Şu kaydedilenlerde gireyim. Bu da Slender arkadaşlar. Ben bunu yapardım büyük ihtimalle. Bu daha güzel. Bakın, mükemmelim. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar aksesuarları kaldıracağız ve çok soft bir karakter yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. O zaman başlayalım. Artık bu kadar yeter. Bunlardan taktım. Şimdi ne alabilirim bilmiyorum. Heh. Şimdi koşu şeyleri alacağım. Bakmayın, ben alıp geliyorum hemen. Hop, şunu da aldık mı tamamdır. Ve işte karakterimiz hazır. Hemen bunu kaydedelim arkadaşlar. Ee, soft diyelim. Bakalım kaydedilenlere girdi mi? Girdi arkadaşlar. Ay arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Bu arada karakteri mükemmel yaptım. İlk defa bu kadar güzel bir <laughs> karakter yapıyorum. Ee, birazcık incelsek mi? Bence inceyiz ya. Zayıfız yani. Çok yükseğim lan. Neyse, güzel güzel bu. Oha, abartı. Oranlarımızı tamam. Kafamızı çok büyük yapmayalım. Çok geniş olmayalım. Ama olalım. Ama çok olmayalım. <laughs> Tamam. Bence iyi. Güzel arkadaşlar. Güzel güzel. Evet. Ay, nereye giriyorum lan? Bu arada ben bu yürüyüşü çok sevdim. Neyse. Arkadaşlar burada diyor ki lan. Burada diyor ki kanalımıza like atın, abone olun yazıyor. Kanalımıza like atıp abone olursanız çok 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 seviniriz. Hoşçakalın. Arkadaşlar durun. Size bir hareket yapacağım şimdi. Gelin gelin gelin. Boş bir alan buldum. Hadi bay bay. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan hoşçakalın. Bay bay. Çok güzel oldum ya. <laughs> Oley.